Ya şu an Aytekin abimizin kombisinin bakımına geldik. Gördüğünüz gibi içerisi çamur. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle fıs fısla içine porçöz güzelce döküyoruz. Şimdi birazdan Aytekin abimizin kombisinin içine bak bakacağız. Tertemiz şöyle. Abi burası filtrenin oturduğu yer, yapıştığı yer. Burada genelde pislik kalır, anlatabildim mi? Hani sana da telefonda bir demişler ya, bol ilaçlı sularla yurt dışından, Amerika'dan, oradan buradan gelen ilaçlı sularla yıkıyoruz falan. Fiyat kimisi iki yüz elli üç yüz milyon lira istiyor ya. Aa, yapılan işlemin hepsi bu. Kaç paraya yapıyorum sen kendi gözünle gördün işte. Bak şimdi abicim. Bir selpak rica edebilir miyim abi, sana zahmet? Öyle müşterinin parasını haksız yere çalmak yok korsan seyyarlar. Şimdi abimizin kombisinin içi tertemiz, pırıl pırıl babalar gibi olacak. Kimisi bakım diye evine geliyor. Ne yapıyor abi biliyor musun?
Evet.
İ- İsim neydi abi?
Aytekin.
Aytekin abi şu parçayı görüyor musun? Bu da şu an patlamak üzere. Bunu da değiştirmemiz lazım. Bunun da fiyatı dört yüz milyon lira diyor sana. Yapma ya, üç yüz olmaz mı diyorsun sen de. Zaten buraya elliye gelmeye razı ya.
He. He.
Aman eğer sen de pimpirik bir de böyle korkak bir müşteriysen aman yeğenim ya, iki yüz ellimiz var olmaz mı diyorsun. Adam bunu yalandan sökmüyor, çıkartıyor. Ondan sonra böyle değerli müşterilerin paralarını cebine koyuyor. O çoluğunun çocuğunun boğazından geçiriyor. Sonra ben böyle video yaptığım zaman da bizi de sevmiyorlar abi.
Gıcık oluyorlar sana.
E, gıcık oluyorlar tabii. Niye?
Rekabet oluyor çünkü.
E tabii sen şimdi kaç tane video izledin? Hangi birinden etkilendin? Bizim videodan etkilendin. Çağırdın bizi.
Hepsini, hepsini ama
Bizde sahtekarlık yok. Her şey müşterinin gözünün önünde. Müşteri ondan sonra bu videoları izleyince diyor ki abi babam tamirci olsa eve sokmam diyor. Haksız mı adam?
kimseye güvenilmiyor ya.
Ya neyine bir güvencen abi? Abi o hortumu bir tutsana sana zahmet tuvaletin eline, ben buradan su açacağım.
Hortum mu?
Ha, o hortumu tuvaletin eline tut, ben buradan suyu açacağım. En azından beraber bir çamurlu suyu bir daha bir görelim. Hortum sağa sola gitmesin. Tuttun mu abi? Buradan da suyumuzu açalım. Dürüstlükten ödün. Ay işte Fatih Bank. Fark fiyat. Nerede abi şimdi? Bak. Vallahi yedi seneden beri bakım yaptırmamışsın var ya. Ben korktuğum bir çamurda çıkmadı abi.
Ciddi mi?
Normalde böyle kum torbası gibi böyle yağ, böyle e, çamur, kahverengi kahverengi. Normalde bu akan su normal. Bu senin peteğinin içinde fabrikanın çıkartırken içindeki olması gereken siyah yağ. Bu normal.